Tut sıkıcı annem, bırakma.
Yurt içinde ve yurt dışında Ya Rabbi askerlerimizi, güvenlik güçlerimizi muhafaza eyle. Ya Rabbi bizim birliğimizi, dirliğimizi daim eyle.
Bugün e, malumunuz polis haftamız. E, polis haftamız münasebetiyle Erdemli kadın kollarımızın e, gerçekleştirdiği mükemmel bir yürüyüş oldu. Bu tabii önde mehterle birlikte yüzlerce kadınlarımız şehitlerimize saygılarını, şehitlerimize minnetlerini, e, şehitlerimize olan dualarını gerçekleştirdi. Ben e, gerçekten yüzlerce kadınımızı buluşturan Erdemli K C Başkanlığımıza hakikaten çok teşekkür ediyorum. Erdemli'ye yakışan bir güzelliği Erdemli'mize sergilemiş oldular. Tabii bugün aynı zamanda bizim iftar programımızdı, merkez iftarımızdı. Malumunuz her mahallede bir iftar programı düzenliyoruz. Bugün de Erdemli Merkez Mahallemizde iftar programımızı icra ettik. Erdemli'mizin Erdemli insanları var burada. Binlerce insanımız da bugün burada iftarın, iftar açmanın huzurunu, mutluluğunu, Ramazan'ı birlikte karşılamanın huşusunu yaşadık.
Biliyorsunuz bu hafta Türk Polis Teşkilatımızın kuruluşunun yüz yetmiş sekizinci yıl dönümünü kutluyoruz. Bizler de e, KAÇEP İl Kadın Kolları olarak e, polislerimizin, asker şehitlerimizi anmak amacıyla kadınlarımızla beraber bir vefa yürüyüşü düzenleyelim istedik. Bugün de binlerce kadınımızla beraber Erdemli'den başlatacağımız yürüyüşümüze sizler de hoş geldiniz diyorum. Allah razı olsun efendim.
Şehitlerimizi anmak için, onun için geldik buraya. Toplandık.
Allah'tan rahmet diliyoruz şehitlerimize de. Cennet mekanları olsun.